Merhaba sevgili balıklar. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Dün doğan Oğlak yeni ayının etkileriyle beraber bugün arkadaşlarınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Özellikle bir bayan arkadaşınızın bir sorunuyla ilgilenmeniz gerekebilir veya daha önceden fark etmediğiniz, e, yeni bir kavramla karşılaşabilirsiniz arkadaşınızın hayatıyla ilgili, e, ya da bazı sorunlarınızla bugün yüzleşmeniz gerekebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki ay bugün öğleden sonra on üç on beşte, e, Venüs'le kavuşacak ve hemen ardından boşluğa girecek. E, bugün dün doğan, e, Oğlak Burcu yeni ayının enerjileri devam ediyor. Gökyüzünde biraz, e, stresli ve gergin enerjiler söz konusu. E, özellikle ay boşlukta olduğu için öğleden sonraki saatlerde yeni girişimler için şartlar çok uygun olmayabilir. Sosyal ilişkilerimizde ve bayanlarla olan ilişkilerimizde, annemizle olan ilişkilerimizde de daha dikkatli ve, e, temkinli olmamız gereken bir süreçte olacağız. Ay akşam on dokuz sıfır dörtten itibaren Kova burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.